Çiçek gibi tazecik, gülmek gibi tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri, dudu dudu dilleri, gözleri derya deniz.
Onun için belki burada arkadaşlar bana on tane mektup okudular bacılarımla filan. Hepsi olimpiyat statlarına Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem teşrif buyurduğunu söylediler.
Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam yanına Hazreti Esma geldi. Üzerinde ince elbiseler var. Buyurdular ki İzâ belagatil mahîzu lâ yahillu en yurâ minhâ illâ hâzâ ve hâzâ. Kız çocuğu baliga olunca artık şu el ve yüzü dışındaki diğer organlarını, vücudunun hatlarını görmek haram. Onun eniştesi Peygamber Hazreti Muhammed olsa bile göremez. Bunu buyurdular. on beş yaşında kız çocukları dans ettiler. Bu ümmetin kızları onlara baktılar. Ama yine buna rağmen kimse ellerini kaldırıp İmam Hatipli kardeşlerim var.
Beddua etmedi.
Uluslararası İmam Hatip okulları var. Güzel şeyler de oluyor hocam. Afrika'nın ortasından gelmişler. Onlar zekat ve fitre paralarıyla gelip de stadyumlarda dans etmiyorlar hocam. Onlar mehteri vuruyorlardı, tekbir söylüyorlardı. Bunları da gör hocam. O hale geldik ki zekat fitre paralarını alıyorlar. Oralara buralara gönderiyorlar. Ama Suriye'de şimdi anneler hocam çocukları kucaklarında sobaları yok, battaniyeleri yok. Ummu Suzanlar çocukları kucaklarında donarak can veriyorlar. Nereye gidiyor hocam bu zekat ve fitre paraları? Nereye gidiyor şu yardım kuruluşları, nereye gönderiyorlar? Ama bütün bunlara rağmen anneler, o anneler sana dua ediyorlar. Asla beddua cümlelerini ağızlarına almadılar hocam.
Ondan sonra bütün millet, ya gencecik kızlar, başörtülü, başı açık, bütün millet toplanmış, kelli felli böyle oturuyorlar, seyrediyorlar. Onlar da şarkı söylüyorlar. Ya bu kız burada buluğa ermiş. Buluğa ermeye yakın on on iki yaşında bile olsa bu kız erkeklere şarkı söyleyebilir mi? Caiz midir? Bunda hizmet olur mu? Bunda sevap olur mu? Bunda günah var mı? Çok. E şimdi millet hizmet diye bunu görüyor.